Akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, hepinize Şubat ayından merhaba. Evet, bu ay aileniz, yuvanız, evliliğiniz, ikili ilişkileriniz, aile büyükleriniz, mal, mülk, arsa gibi konular, aynı zamanda tabii ki kariyerinizi de ilgilendiren konular oldukça dikkat çekiyor olacak. Bir sabit burç olarak sizler için son derece önemli bir ay. Yıllık yorumlarda bahsetmiştim. Bu yıl sabit burçlarda üç adet Satürn ve Uranüs karesi yaşayacağız. Giriş, gelişme, sonuç şeklinde ilkini bu ay Şubat ayında yaşıyor olacağız ve sizlerin haritalarında özellikle yükselen akreplere göre konuştuğumda ev, yuva ve evlilik, ortaklıklar, anlaşmalarla alakalı alanda yaşıyor olacaksınız. Demek ki hayatlarınızda bu alanlarda ani ve beklenmedik, hayatın böyle temelini değiştirecek, yenilikler getirecek gelişmelerin olduğu bir süreçtesiniz sevgili akrepler. Evet, bu ay aya Merkür Retrosu ile başlıyoruz. Merkür Retrosu Kova burcunda ve haritalarınızın en dip noktasında, yani aileyi, kökleri, yuvayı anlatan alanda gerçekleşiyor. Aslında bu süreç, özellikle yirmi bir Şubat'a kadar olan süreç, aile içinde süregelen problemleri oturup konuşmak ve bir çözüme kavuşturmak adına güzel bir süreç olabilir. Özellikle on bir Şubat'ta bu alanda bir yeni ay olacak. Ailemizle alakalı yenilendiğimiz süreçler, yine aile büyüklerimizle olan ilişkilerimiz, belki onlarla ilgili alacağımız sorumluluklar gündemde olacak. iki Şubat'ta Venüs de bu alanda olacak. Hemen yeni ay öncesinde aslında. Demek ki evimizle alakalı, yaşam alanımızla ilgili değişimleri de tetikleyebilir bu yeni ay. Yani taşınma, yer değişiklikleri, bölge değişiklikleri, evimizle ilgili tadilatlar, dekorasyonlar, belki bir mal mülk alma, aynı şekilde işte belki bir miras bekliyorsak bununla ilgili sonuçlar alma enerjisi bu süreçte aktif sevgili akrepler. Evet, Mars ay boyunca evlilik ve ortaklıklar alanınızdan geçiyor olacak. Demek ki bu alan, ikili ilişkileriniz özellikle dikkat çekiyor. Bazı gerginlikler ve anlaşmazlıklar olabilir. Açıkçası bu yeni ay ile beraber bazı akrep burçları ilişkilerini sonlandırma kararı da alıyor olabilirler. Evet, yeni ayın etkilerini en fazla hissedeceğimiz tarihler on yedi Şubat ve haftası olacak. Özellikle on sekiz ve on dokuz Şubat tarihleri dikkat çekiyor. Ani ve beklenmedik olaylara hazırlıklı olun. Ee, belki ilişkilerinizle ilgili bu tarihler önemli kararlar, e, önemli imzalar ve anlaşmalar neden oluyor olabilir. yirmi üç Şubat'ta Mars ve Plüton arasında güzel bir enerji var. Ardından yirmi yedi Şubat'ta da Başak Burcu'nda bir dolunay gelecek, oluşacak. Demek ki yeni ayda verdiğiniz kararlar, hayatınızda olan olaylar bu Başak Burcu dolunayıyla daha da somutla, somutlaşacak gibi gözüküyor. İkili ilişkileriniz burada oldukça dikkat çekiyor olacak sevgili akrepler. yirmi beş Şubat'ta Venüs aşk alanınıza girecek. Aynı zamanda burası çocuklarınızı ilgilendiren de alan. Venüs'ün bu alana girmesiyle beraber biraz böyle ilişkilerde uyum enerjisi, uyum arama enerjisi de aslında gelmeye başlayacak. Ve Dolunay'la beraber ikili ilişkiler, topluluklar, arkadaşlık ilişkileriniz, iş hayatınızdan kaynaklı kazançlarınız, gelecekle ilgili planlarınızda bazı kararlara varacaksınız ve somut adımlar atacaksınız sevgili akrepler. Evet, Şubat ayı benden bu kadar. Önemli bir ay. Umuyorum güzelliklerle gelir sizler için. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Sevgiler.